To infinity and beyond!
O reis. Japonya yabancı kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Akihabara'dayız. Alt kat neydi? Kameralar, saatler, güzellik ürünleri ve yurt dışından gelen ürünler yazıyor. Insta üç yüz altmışın GoPro, şey, aksiyon kamerası. GoPro'lara da artık aksiyon kamerası yani. Şeyleri tersten söylüyoruz. Markalar şeyin ismini alır ya, o hesap. Bu üç yüz altmış derece çeken, bunlardan çok güzel fotoğraflar çekiyor insanlar. Kıskanıyorum ama yapacak bir şey yok.
안녕하세요. 어서 오십시오. 오늘은 요도바시 카메라를 방문해 주셔서 대단히 감사합니다. 요도바시 카메라는 카메라, 시계, 컴퓨터, 게임기, 장난감, 오디오, 휴대폰, 가전제품, 화장품 등 여러 가지 상품을
Tıraş makinesi.
요도바시 카메라는 면세품도 취급하고 있습니다. 구매하실 때 해당 상품 면세가격으로 설명드리고 있습니다.
Güzellik ürünleri. Buranın meşhur pirinç maskesi. Hangisi? Ha, şu karşıdaki şu. Geliyor şu. Ünlü arkadaşlar şu arkadaş. Benden daha ünlü. Bu sağımız birazcık daha böyle kusuri, ilaç, eczane tarzı bir yer. O tarz ürünleri bulabileceğiniz yer. Saatler var. Saat kayışları var solunda. Saatler, göz, güneş gözlükleri vesaire var. Şuna bir insan niye üç bin beş yüz yen verir ya? Renge bak. Komik bir tane bulayım da takayım. Çok harika hissediyorum şu an kendimi. Oğlum ne kadar çirkin bir Hey maşallah. on beş bin yen, yirmi beş bin yen. Kaşkol satıyorsunuz ya. Bir şey değil yani arkadaşlar. Bu abiler saat markalarının satışçıları.
Kimse bilmez sevmezdi. G-Shock modellerine hastaydım ben o zaman. Daha o zamanlar Eminem'in anlaşması falan da yoktu G-Shock'la. Modaya yön veriyorum. İkon bir adamım. Şu dönenlerden mi? Aynen. Hiç sevmiyorum şu dönme muhabbetini. Kafası karışıyor insanın. Solar sistem titanyum. Oo. Güneş ışığıyla çalışıyormuş. Bende bir tane Swatch vardı. Pil istemiyor. İçinde dinamo gibi bir şey var. Siz kolunuzu hareket ettirecek. Yani normal günlük hayatınızda yürürken vesaire. Saat sürekli hareket ettiği için içindekini şarj ediyordu. Şu bayağı güzelmiş. yetmiş bin dolar. Şöyle göstereyim. Ha şu. Öteki türlü gösterince belli olmuyormuş. Sonradan fark ettim. Abo. Burada daha güzelleri var ama. Enerji G-Shock. Ya bu spor bir model. Şunlar falan çok olmamış bence. Bozmamak lazım doğasını diye düşünmekteyim. altmış, kırk, elli, yüz elli. Şu güzelmiş. Siyah rengi olsa daha güzel olurmuş. Şu da güzel. Bu çok kaba. Önceden bunlar vardı ilk çıkardıkları. Bunları çok seviyordum ben. Daha kibar modeller artık daha güzel bence ama. Bir de dediğim gibi yani şu tarz e, titanyum kayışlar, metal kayışlar artık olmaz G-Shock'a. G-Shock spor bir model. Yani kendinizi farklı kılıklara sokmaya çalışmayın. Şuraya bak, iki bin yene saat var. <laughs> Bu ne? Timer'lar, masa saatleri, burayla işimiz yok gibi. Şurada Zippo'lar var. Şu güzele benziyor. Ne yazıyor üstünde? Kıyamadım. Teşekkürler. Şu, şu, şu. Oo, şu arkadaki ejderhalı güzelmiş. Ejderha motif, motifli.
Aa, geldik benim mekana. Çok pahalısınız oğlum siz ya. Bunların ikinci elcisi var bir tane. Bir gün oraya da gideceğim. İkinci el kamera lens. Ben öyle almıştım. Kamerayı lensi aldım. Fotoğrafı şey, makineye şey almayı unuttum. Adı nedir? Flash kart. Flash kart olmadığı için fotoğraf çekemiyorum. Bir de benimki eski model. Eski tip kompakt flashlardan lazım. Eski tipten de bulamıyoruz. Onların güncelleri, ekstrem modelleri çıkmış. Onlar da pahalı. Alacağım. Ama alınca çektiğim fotoğraflar daha kaliteli olacak diye düşünmekteyim. En azından daha ilginç, kendi istediğim şeyleri görüntüyü bozmadan daha güzel çekebiliyor olacağım. Şöyle da düzelteyim şöyle. Utility Shoulder Pack. Buna bunu vereceğimi bizim orada bir tane dükkan açmışlar. Day Tripper diye bir tane. Adam kendisi açmış. Farklı bir böyle bir markanın çok güzel çantalarını falan satıyor. iki bin yen. Onu alırım yani, çok daha mantıklı. Fujifilm bilmiyorum. Ben sevmiyorum şahsen. Bir dakika tutar mısın? Fujifilm ben şahsen çok sevmiyorum ama güncel bir cihaz olduğu için özellik açısından çok şeyi vardır diye düşünüyorum derken baksana şuraya. Çekim seçeneklerine, şeylerine, ayarlarına falan. Pozlamalara, bilmem nelere, exposure'lara. Ayarlanıyor yani. Bir de Fujifilm'i çok sevmiyorum. Nikon'un da önceden sarı ışık problemi, sarı renk problemi vardı. Sarıyı düzgün çekmiyordu falan. En iyisi Canon abi. Canon'dan şaşmayacağım. En temizi, sağlamı aldığında ömürlük gidiyor. Ama bakalım burada kaç paraymış. Bunlar değil işte benimki yani. Mesela şöyle şöyle küçük modellerden olsa tamam. Kocaman anasını satayım. Kalın da bir şey almam lazım. İşte bunlar. Bunun fiyatı yazmıyor ama. Şöyle altmış dört gigabaytı bile yani on altı bin yen. Amazon'da daha ucuz ama. Amazon'da kaça bulduydum? altı bin yene buldum. Yine SanDisk'in Extreme Pro. Çakma ürün göndermiyordur herhalde. <laughs> Şunlar çok güzel. Şunların açığı olsa gösterirdim de. Ha varmış. Bununla böyle fotoğraf çekiyorsunuz. Çok iyi. Ama bir nokta üç megapiksel yani, anladın mı?
Tatlış. Ama gerek var mı yani? Şöyle şeyler çekilebiliyor olduğunu iddia ediyorlar ama ben çok da şey yapmıyorum yani. İnandırıcı gelmiyor. Böyle ışık bilmem ne her şeyi ayarladıktan sonra her şeyle çekersiniz. O kadar prodüksiyona girecekse o adam niye o kadar küçük makine alıyor? Benim makineler burada işte. R beş, R altı, R sekiz mi altı mı? altı. sekiz mi altı mı göremedim. Fotoğrafın fotoğrafını çekelim hadi. Evet, gidiyoruz. Ama yani ikinci el almadığınız sürece inanılmaz pahalılar. Ama şöyle bir şey var. Daha önce de söylemiştim galiba. İkinci el bir şey alacaksanız Japon'dan gerçekten alın yani. Japonlar eşyalarına çok temiz bakıyorlar. İnanılmaz temiz bakıyorlar. Yani iki bin model mesela bir B M W Z üç alacaksın. Z üç mü Z dört mü ne? Araba iki bin model. otuz, yirmi beş yaşında, kilometresine yüz bin yok. doksan bin kilometrede falan araba. Tertemiz, gıcır gıcır böyle. Bir pastacılığa yapsam boyası bile tekrardan ilk günkü gibi parlar yani. O yüzden ikinci el bu tarz şeyleri almak mantıklı. Bu kadar para vermektense. Veren vermiş. Abim o nasıl bir kamera ya, tövbe. <laughs> O neymiş ya? Adam döver onunla. Dürbün. Her yerde. Ayarı var onun muhtemelen de. Nasıl yapılıyor bilmiyorum.
O zaman buradan da aşağı inebiliriz artık. Bu katı da bitirdik. Ben tekrar iniş merdivenlerine geldiğimize göre. Alt kat neymiş? Neymiş neymiş alt kat? Şöyle inelim. Şu taraftan geçeceğim. Çünkü önce alt kata bakayım. Bilgisayar ürünleri, bilgisayar ürünleri, bilgisayar ürünleri. Çok ilginç şekillerde hapşıran Japonlar var. Yani gürültülü desen gürültülü de hani böyle garip, anladın mı? Adam hapşırırken çıkardığı ses. Şöyle bir şey falan söylüyor yani. Geğirir, geğirerek konuşan adam gibi. Bu koltuklara bu kadar para vermeyin arkadaşlar. Amazon'da daha ucuz çok güzel bir marka var. on beş bine tanesi mükemmel koltuklar aldım. Bunlardan daha güzel. Ve kumaş yani deri falan da değil. Güzel klavye. Çok büyük.
Audio equipment is on the fourth floor.
Logitech'in ürünlerini sevmiyorum ben. Sevemiyorum yani.
Household appliances are on the fifth floor.
Oyun bölümüne geçeceğiz birazdan. Oyuncular için olan bölümü.
Toys and games are on the sixth floor. Please enjoy your time shopping at Yodobashi Camera.
Evet, geçiyoruz. Geçtik.
感谢您今天光顾友都八喜。友都 八 喜准 备有照 相机、钟表、电脑、游戏机、玩具、音响、智能手机、家电、化妆品等种类繁多、品种 齐全的商 品供您挑选。
kırk sekiz bin yen buna vermem. Onlar bana kırk sekiz bin yen versinler bizim şeyi kullan diye yani. SteelSeries. Artık yani bilgisayarda kablolu kulaklık kullanırsam bir gün tekrar, şu an kablosuz kullanıyorum. Herhalde yanlışlıkla kırarım.
我们还备有 免税商品，对 您所购买的免 税 商品 提供相应的免 税价格。
Benim klavye bu arkadaşlar. Çok güzel makine. Ama yirmi iki bin vermedim tabii ki. on altıya almıştım ben.
如果您有疑问，请 随 时询 问我们的工 作人员。
Neden? Çünkü neden o kadar ucuza almayayım yani? Ne gerek var? Şu tarz bir şey istiyorum ben bilgisayara ama
开心购物，购物时光。各商品的卖场如下：智能手机位于 一楼，旅行箱位于二楼，照 相机、钟表、美 容家电位于五楼，玩具、游戏机位于六楼。
bunlar yine şey gibi, mekanik gibi hissiyat ama Blue Switch olmadığı için ses çıkarmıyor.
祝您购物愉快。
Ha, şey gibi. Basma usulü de kullanabiliyorsun. Şöyle de kullanabiliyorsun. Mantıklı yapmışlar.
시계, 컴퓨터, 게임기, 장난감, 오디오, 휴대폰, 가전제품,
Xbox'ın güzel koltuğu ama Xbox'ınkiler pahalı oluyor. Kaç para acaba?
면세품도 취급하고 있습니다.
때 해당 상품을 면세 가격으로 제공합니다.
HyperX ama Xbox için üretmiş ama yazmıyor.
쇼핑은 문의는 추천해드립니다.
Bu da Asus mu diyeceğim? Aa, R O G Phone simgesi böyle Asus'un herhalde yirmi bin lira.
편안하게 쇼핑을 즐기시기 바랍니다. 각종 취급 상품을 안내해드리겠습니다.
HyperX abi ucuz olur.
휴대폰은 일 층, 여행 가방은 이 층, 카메라, 시계, 음식품을 즐기시기 바랍니다.
Mesela böyle bir modeli niye kullanırsın, anladın mı? Güzel yapmışlar ama. Tuş hissiyatı güzel.
ยินดีต้อนรับค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ เรียนท่านผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน ขอ ขอบพระคุณที่มาเยี่ยมชมในวันนี้ ทางโยโดบา ชิคา เมรา ภูมิใจ นำเสนอ สินค้าหลาก หลาย ประเภท อาทิเช่น กล้อง ถ่าย รูป นาฬิกา คอมพิวเตอร์ อุปกรณ์เกม ของ เล่น เครื่อง เสียง สมาร์ท โฟน เครื่องใช้ ไฟฟ้าภายในบ้าน ยังมี จำหน่าย สินค้าปลอด ภาษี ให้ท่านสามารถเลือกซื้อได้ อีก ด้วย หากท่านมี ข้อสงสัย ประการ ใด สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่ม เติม จากเจ้า หน้าที่ของเรา ได้ เมื่อพูด ถึงเรื่องช้อป ปิ้ง เราแนะนำโยโดบาชิคาเมล่า ขอให้ท่านเพลิดเพลินกับ การช้อปปิ้งได้ตามอัธยาศัย ค่ะ สถานที่วางจำหน่ายสินค้าแต่ละ ประเภท สมาร์ท โฟน กล้อง ถ่าย รูป และเครื่องสำอางมีจำหน่ายที่ชั้นสาม เครื่องเสียงมีจำหน่ายที่ชั้นสี่ เครื่องใช้ ไฟฟ้า ภายใน บ้าน มีจำหน่ายที่ ชั้น ห้า ของเล่นและ เกม มีจำหน่ายที่ชั้น หก ขอให้ท่านเพลิดเพลิน
Rahatmış, ben beğendim bunu. Şuraları bir de şey grip pad yapsalar mı? Tam tırt tırtıklı yapmışsın da. Grip padlerden olsaymış çok iyi olurmuş. Ürünün dandik olduğu üzerindeki şeylerden belli. Şuraya bak, mouse sesi çıkıyor. Şey bizim en kalitelilerden biriymiş. Bunlar ne? Fight Box. Ne işe yarıyormuş? Bana şöyle bir görüntüyle görüntüyle bir örnek gösterselermiş bir de kutularının üstünde falan. Anlamadım. Corsair ürünleri, kulaklıklar. Benim kulaklık nerede? Logitech. Diğer tarafta kaldı. Logitech şu tarafta. Şuraya bir gidelim bakalım bakalım ne kadarmış ya. G dört yüz otuz beş kullanıyorum. Kablosuz. Aha şurada. Şu an on bin yen fiyatı. Rengi falan hepsi birebir bu ürünü kullanıyorum ama ben on bine almadım. Ben aldığımda bin, bin T L'ye aldım bunu değil mi? Aynen bin T L'ye aldım ben bunu. Türkiye'den almıştım o zaman. Ona da para vermemiştim. Şeyde puanım birikmişti kredi kartımda o zaman. Aa, şu çizim şeyleri. Bunlar öyle çizim yapıyorlar. Bu katta yanlış hatırlamıyorsam bilgisayar bileşen donanımları da var. Yani kasa içi donanımlar da var. Onlara da bakacağız birazdan. Önce bulmam lazım nerede olduğunu hatırlayıp.
いらっしゃいませ。本日もヨ ドバシカメラマルチメディア秋葉にご来店いただき、誠と安心を。
Ya da gezerken denk geleceğiz. Kalemlere bak.
ヨドバシカメラでは冷蔵庫、洗濯機、エアコンなどの生活家電、オーブンレンジ、炊飯器などの調理家電、
Dolma kalemler. Laptoplar falan var ama mesela laptopu da ben olsam ikinci el alırım. Zaten laptop hani belli başlı küçük işlerini gidermek için sürekli laptop kullanabileceğimi zannetmiyorum. Kendi adıma söylüyorum. Laptop'tan oyun oynamaktır. Yani iş amaçlı kullanılabilir, ne bileyim. Sunum hazırlarsın. Photoshop'ta işlerini halledersin. Videoyu bile halledemezsin bence yani. Render falan muhabbetinden ötürü uzun sürer yani. Güzelmiş.
Oo reis. Ne yapıyorsun ya? Burada oyunlar var. Filmler falan da var galiba.
さんぼんの小説とドラマシーディーを封入。さらにガンダムシードフェスティバルの模様など多くの映像を収録した。
Ne bu? Point kartlar. üç bin yen. Buralarda filmler. Bu nasıl Nanatsu no Taizai?
カメラが進化し、エーアイも搭載された新型スマートフォンが続々登場。携帯電話、スマートフォンの新規契約、機種変更、通信会社の乗り換えもすべていっかい、携帯電話、スマートフォン、何でも相談カウンターへお越しください。商品知識豊富な専門販売員が親切丁寧にデータ移行や設定のお手伝いをご案内いたします。
Oha.
スマホケースや保護フィルム、大容量モバイルバッテリ ーなど便利なアクセサリーも豊富な品揃え。
Çok tatlı. Çok tatlı değil mi?
ヨドバシカメラ は店内換気も徹底しております。
O da siyah Pikachu. on yedi bin altı yüz küçük boy. Orta boy on dokuz. Büyük boyda herhalde yirmi iki yirmi üç falandır varsa.
お探しの 商品がございまし たらご遠慮なく販売員まで何な りとお声掛けください。
Göremedim ama. Hayır varmış. Bu da ortaymış pardon.
専用駐車場もご ひゃくにじゅうだ いございます。
Buralar bavul. Bavulla işimiz yok bizim.
ぜひお車でもお越しください。
Burada kombinlere girişte şemsiye koyacağınız yerler var. Oradan şemsiyenizin çalınması ihtimali herhangi bir yerde cüzdanınızı düşürdüğünüzde veya cüzdanınızı masada bırakıp gittiğinizde çalınma ihtimalinden daha yüksek. Bilgisayar parçalarına geldik. Önümüz.
テレビや空気清浄機、レンジなどの大型家電も
Geçen abla Türk olduğu için <laughs> bakmış. Ne diyor bu manyak deyip.
接客応対、万全のアフターサービス、日本一を目指してお ります。
Evet. Adata'nın RAM'leri. Bunlar D D R dört ama fan soğutmalı değiller.
ネットでもお 店でもお買い求めいただけます。大型家電などの設置、取り付けもスピード対応いたしております。
İşlemci fiyatları modelleriyle birlikte yazıyor.
まとめ てのお買い物サポートもぜひご利用ください。
がございます。店内では当店備え付けの買い物かご、レストランもございます。ぜ ひご利用く ださい。
Kasam güzel benim böyle. Bura böyle, aynı bu şekilde. Ön tarafta, yan tarafta cam. İçi komple gözüküyor. Şu an mevcut kasamı.
Welcome to Yodobashi Camera.
Daha önce söylemiştim galiba da bilgisayarımı buraya taşıdım ben direkt.
Thank you very much for visiting Yodobashi Camera today.
İçindeki parçaları söküp sırt çantama koydum, getirdim buraya.
At Yodobashi Camera, we offer a wide range of products, including cameras, audio equipment, smartphones, household appliances, cosmetics, and more.
Ekran kartımı ama uzun bir süre değiştirmem herhalde ya. Şu an oldukça memnunum. R X altı bin altı yüz X T kullanıyorum.
We also handle tax-free items at Yodobashi Camera.
Gayet memnunum yani. Değiştirmeyi düşünmüyorum onu. Ama şu an G D R dört sistemi.
When you shop,
D D R beşe güncellerim bir gün.
prices, please feel free to ask.
Aa, kasa.
When it comes to shopping, Yodobashi Camera is the place to go.
Kasa bu. Bu nasıl kasa?
Please take it easy and enjoy your shopping.
<laughs> Çok iyiymiş. Sneaker X modeli. Cooler Master. Çok ilginç.
Cameras, watches, beauty appliances, and cosmetics are on the third floor.
Bu da kasa. yedi yüz otuz bir bin yen. Wow.
Audio equipment is on the fourth floor.
Fiyata bak. Abi çıldırmalık fiyat. Ben de öyle gidiyordum, hanım çekti.
Household appliances are on the fifth floor.
Nereye gidiyorsun hemşerim, beni almadın diye.
Toys and games are on the sixth floor. Please enjoy your time shopping.
Bunlar S A T A kabloları falan filan var burada.
Yodobashi Camera.
İnce detaylar.
にご来館くださいまして誠にありがとうございます。
Önceden çok seviyordum böyle R G B falan falan da şu an o kadar hevesim yok ya.
ご案内を申し 上げます。
Onun yerine kendim L E D döşerim içine, daha kolay.
クラフトビールと様々な料理がお楽しみいただけるビアレストラン、クラフトビー ルタップ。
Ve daha mantıklı yani. Kontrol etmesi de daha kolay oluyor.
鹿児島特産の薩摩白鳥や伝説 の羽ばたきなど、
Bu taraf ne? Mikrofon tutucular vesaire var.
創業以来ひたむきに美味しさにこだわり続けた専門店こだわりのとんかつ、とんかつ和幸。
Cat altı kablo, Ethernet kabloları var. Ethernet kablosu şeyim var benim, bir de maceram var. Eve interneti bağlattık. Geldiler, düz modemi kurdular. Bir de bize önceden router göndermişlerdi. Şöyle bir şey. Router göndermişlerdi Wi-Fi'ye çevirebilelim diye. Kurulumu yatak odasının oradaki fişten yaptılar. Yani interneti telefon fişinden alıyorsun ya, klasik. Fiber falan da oradaymış yani oranın içine saklamış. Duvardan yürütmüşler bütün e, binaya. O yüzden ben bunu dedim burada istemiyorum ama dedim ben bunu benim bilgisayarım içeride nereye kuracağım? O dedi burası işte kira olduğu için delme işlemi yapamam dedi. İşte güncelleme olmayan bir model olduğu için Wi-Fi özelliği yok. Gelip de kablo çekmeniz lazım veya işte onun U S B takılıp wireless özelliği olan U S B'ler var. O tarz bir şey alabilirsiniz diye öneri sundular. Ne yapacağız ne edeceğiz diye düşünürken dedim ben buradan yerden yürütüp süpürgeliklerin yanından şey taşırım dedim. İlk kata geldik. Burası full telefon. Full telefon. iPhone fiyatlarını göstereyim şöyle. on altı Pro.
Onun için de gidip Cat altı kablo satın aldım yaklaşık on beş metre falan. O yani. Onu anlatacaktım. Bunlar girdi araya, yarım kaldı. Neyse. E ne kadar şimdi fiyatı? Ha, şurada fiyatlar. on altı Pro Max'in fiyatı iki yüz otuz altı bin yen. Bu da iki yüz elli gigabayt yani diğer şeyleri farklı. Şöyle göstereyim. Genel fiyatlar yüz seksen dokuz bin yen, yaklaşık bin yüz elli dolara falan geliyor ortalama. Şimdi onun hesabını şey ettirir koyarız buraya. iPhone'un yani Pro modeli için oldukça makul. Bir iPhone'un şeyi var. Her yeni model çıkardığında yeni modelin en uygun fiyatlısı genelde dokuz yüz doksan dokuz dolar oluyor. İşte bunun üstünde Pro'su, Pro Plus'ı, işte Pro Plus Max, Diamond, Hiper, Süper, uçan kaçanı var. Onlara göre fiyat artıyor. Klasik. Muadil telefon görebilmek açısından Samsung standını arıyorum. Burada Apple'ın kendi standı var. Samsung standı da vardı diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlıyor da olabilirim. Ama şu elmanın standına biraz tur atalım. Fiyatları görmüş olun. iMac'in fiyatları. Şu memory yazıyor şurada. Bu işte RAM. Yani anlarsınız memory deyince. Okunuşlarını söyleyeyim en azından. Şu AirPods Pro'lardan istiyorum ben. Düz. Kulak içi olmayan kulaklığı kullanamıyorum maalesef. Kulağımdan düşüyor. Benim kulak yapım uygun değil. Şunların fiyatları iPad Air'ler. Bu, bunu ben niye dediğim gibi temiz olduğunu düşündüğüm için daha uygun fiyatlı yerlerden alabiliyorum. Edit işlemini acaba ne kadar yapabiliyor bu uygulama? Tuşun tepeden olma olayını ben çok özledim iPhone'da ya. Yana aldılar. Üzüyor ama hani mesela bak burada aynı fiyat. Yani distribütörle aynı fiyata satıyorlar genel olarak. Ondan problem yaşamıyorlar. Nasıl başarıyorlar bilmiyorum. Buradan direkt hat alabiliyorsunuz. Ama hat alabilmeniz için oturumunuzun olması lazım. Yoksa hat alamıyorsunuz. Yani bir döngü var. Ev tutabilmek için banka hesabına, banka hesabı açabilmek için ev adresine, ev adresini alabilmek için hem banka hesabından hem telefon. Yani bu üçlü için bir ihtiyaç var ama buna sahip olamıyorsun hiçbir şekilde. Vatandaş olmayan adam hiçbir şey alamıyor gibi oluyor bu sefer. Çok saçma.
Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, video hakkında fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bu tarz videoların devamını görmek istiyorsanız abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın yeni gelen videolardan haberdar olmak için. Hoşçakalın, görüşmek üzere.